Herkese merhaba, yeni bir inceleme videosuyla birlikteyiz. Bu defa sizlerle kutu üzerinden de anlayacağınız üzere bir solar şarj kontrol cihazı inceleyeceğiz arkadaşlar. Kargosu bugün itibariyle elime geçti. Benim mevcut hali hazırda kullandığım bir solar şarj kontrol cihazım var. Yaklaşık olarak 6 yıldır çalışıyor ve bu cihazın birebir aynısı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok, hatta buradaki sembolleri de aynısı. Eski videolarım içerisinden onu da görebilirsiniz. Bu cihazı almamın nedeni bunun gücünün fazla olması. Mevcut kullandığım solar şarj kontrol cihazı 10 amperken bu gördüğünüz 30 amper, yani mevcut cihazımın 3 katı daha fazla panel bağlayabilirim. Bu arada hem bu cihazı inceleyeceğim hem de solar kontrollerle ilgili bazı sorular alıyorum arkadaşlar ve bu konuda bazı kafa karışıklıkları var. Bu karışıklıklara da cevap vermek istiyorum. Hem ürün incelemesi yapacağım hem de güneş enerjisinden elektrik üretimi ile ilgili bazı sorulara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Şarj kontrol cihazının kutu içeriğinden bu şekilde bir döküman çıkıyor. Dökümanın çoğu kısmı İngilizce arkadaşlar ve bir kısmı da Çince olarak gelmekte. Burada yine bazı bilgiler yer almış, teknik özellikleri de burada yazıyor. Ben yine açıklamalar kısmında sizin için bu teknik bilgilerden birazcık bahsedeceğim. Şimdi solar kontrol cihazımızın birazcık yakından inceleyecek olursak zaten bir öncekinin aynısı olduğunu söylemiştim. Burada iki adet USB'si var. Bu USB'ler üzerinden cep telefonunuzu ya da diğer USB'den şarj edebileceğiniz cihazları şarj edebiliyorsunuz. Aküleriniz ve şarj bilgileri ile ilgili verileri size gösteren bir tane LCD ekrana sahip. Yine solar kontrolün üst kısmında da şu şekilde odaklayalım sizin için. Biraz da açısını düzelteyim. Bakın arkadaşlar, bir etiket yer alıyor. Aslında bu etikette solar kontrolü böyle uzun uzun anlatmaktansa kısaca bütün bilgilerine yer verilmiş. Bu gördüğünüz solar kontrol 12 volt ve 24 volt olarak çalışabiliyor ve buna bağladığınız aküyü otomatik olarak algılıyor. Yani siz buna 12 voltluk bir akü bağladığınızda solar kontrol otomatikman 12 voltluk bir akü bağlandığını anlayarak, voltajından bunu anlayarak bütün sistemi buna göre düzenliyor arkadaşlar. Ve maksimum olarak maksimum 30 amper diyor ve maksimum panel voltajı da 50 voltmuş arkadaşlar. Siz bu sistemi, yani bu solar kontrol cihazını 12 voltluk bir sistemle kullanırsanız maksimum 390 wattlık bir panel bağlarken 24 voltluk bir sistemle kullanırsanız 780 wattlık bir panel bağlayabilirsiniz. Malum W'nin sabit kalabilmesi için akımın düşmesi, voltajın yükselmesi gerekiyor. Yani bu dengeyle bunu sağlamış oluyoruz. 24 voltluk bir sistemde daha fazla panel bağlama imkanınız var. Bu şekilde ifade etmem gerekirse. Solar kontrol cihazımın iç yapısını incelemek için arka kapağını çıkarttım. Şöyle gösteriyorum. Daha önce bunu incelemiştim diğer cihazımda, ancak bu cihazda daha önce denk gelmeyen arkadaşlar için tekrardan bu incelemeyi yapıyorum. Cihazın arka kapağında bir izolatör yardımıyla kapağa temas eden toplamda 1, 2, 3, 4, 5 adet MOSFET var arkadaşlar. Bu MOSFET'ler üzerinden enerji iletimi, PWM voltaj kontrolü sağlanıyor. Bu şekilde çalışıyor. Hemen şuradaki iki vidayı daha çıkararak PCB'nin diğer yüzüne erişmek istiyorum. Şarj kontrol cihazımın şu şekilde tamamen çıkarttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün yapı bu şekilde. Bir tane LCD'miz var ve yine kontrolcüsü hemen LCD'nin arka tarafında arkadaşlar. Sistemi kontrol eden ana kontrolcümüz burada gördüğünüz çip ve yine burada bir tane daha mikro kontrolcü gözüküyor arkadaşlar. Bütün olay bu, yani kısacası şarj kontrol cihazımızın iç yapısı bu şekilde. Şimdi şarj kontrol cihazını olması gerektiği gibi kutu içerisine toparlayacağım ve ardından çalıştırarak incelemeye devam edeceğiz. Solar kontrol cihazımı toparladım ve çıkışlarına gördüğünüz gibi test etmek üzere ve size anlatmak üzere kablolar bağladım. Hava kapalı olduğu için bunu gönül isterdi ki panelime bağlayayım ve bu şekilde anlatayım, ancak birkaç gündür yağmur yağıyor arkadaşlar ve videoyu çekip sizinle paylaşmam gerekiyor. Bu nedenle burada masa üstünde güç kaynağını, ayarlı güç kaynağını solar panelmiş gibi kullanarak sistemi hem test edeceğim hem de sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk olarak ve en çok yapılan yanlışla başlamak istiyorum. Arkadaşlar, elinize bir solar şarj kontrol cihazı geldi. Bu şekilde kutuyu açtınız. Öncelikle solar kontrolü kesinlikle panellere bağlamıyorsunuz. En çok yapılan yanlışların başında solar kontrol cihazının direkt önce panellere bağlanması, sonra akü bağlantılarının yapılması yatıyor. Buradaki çıkışlara dikkat ediyorsunuz. Bakın panel artı ve eksi. Burada da akümüz için artı ve eksi bağlantıları gözüküyor. Burası da bizim yük çıkışımız. Buradan da enerji alacağız. Burayı da ayrıca anlatacağım.
Üzerine basarak tekrar söylemek istiyorum. Özellikle solar kontrol cihazı önce aküye bağlanmalı ki solar kontrol cihazımız 12 voltluk bir aküyle mi yoksa 24 voltluk bir aküyle mi çalıştığını algılamalı. Ardından panel bağlantılarına geçilmeli. Bu önemli küçük bir detay, aksi halde solar kontrol cihazına zarar verebilirsiniz arkadaşlar. Ben de şimdi önce akü bağlantılarını yapacağım. Ardından ayarlı güç kaynağım üzerinden tıpkı panelden enerji geliyormuş gibi cihazıma güç vereceğim ve cihazımın diğer ayarlarıyla devam edeceğiz. Evde testler için kullandığım ve videolarımda kullandığım 12 volt 7 amperlik akümüz. Gördüğünüz gibi akü bağlantısıyla başladım arkadaşlar. Öncelikle buradaki eksiği akümün eksisini, artıyı da yine akümün artı kutbuna bağladığımda solar kontrol cihazım çalışmaya başladı ve otomatik olarak artık bu cihaz 12 voltluk bir akü ile çalıştığını biliyor arkadaşlar. Şimdi bu noktada solar panel bağlantılarını yapmanız gerekiyor. Yani buradan solar panel bağlantılarının oluşturulması lazım. Fakat dediğim gibi hava kapalı ve ben bu nedenle ayarlı güç kaynağıyla bu sistemi size anlatacağım. Şimdi ayarlı güç kaynağımın güç bağlantılarıyla devam ediyorum. Ayarlı güç kaynağımdan gelen eksiği şarj kontrolünün eksisine, artıyı da artıya bağladık. Ve buradaki panel işaretinin yanında görülen ok yanıp sönmeye başladı. Ancak bu okun yanıp sönmesi akünün şarj olduğu anlamına gelmiyor. Zaten şarj etme şansı da yok. Nedenini şöyle gösteriyorum. Bakın şu an ayarlı güç kaynağımdan 8.3 volt gönderiyorum. Örneğin siz bunu sabah saatleri olarak düşünebilirsiniz ya da havanın çok bulutlu olduğu bir an olarak düşünebilirsiniz. 8 volt panelden geliyor ancak bizim akümüz 12.4 volt. Doğal olarak bunun şarj etme şansı yok. Bakın şimdi voltajımı yükselteceğim. Yaklaşık olarak 14.4 volt gönderiyor. Yani şu an güneşli bir havada olduğunu varsayarsak, bakın bu PWM bir şarj kontrol cihazı olduğu için aküye darbeler uyguluyor arkadaşlar. Bakın şuradan görebilirsiniz anlık olarak. Bakın anlık 2 amperlik 2.4 amperlik bir güç uyguluyor ve ardından kesiyor. Bazen 34-35 wattlık güçler uyguladığını görebilirsiniz. Bakın şimdi birazcık voltajı düşürelim. Örnek veriyorum. 12.8 volt yapalım. 12.9 volt yaptık. Şu anda yine darbeler uygulamaya devam ediyor. Bakın anlık olarak değiştiğini görebilirsiniz.
Bu şekilde şarj ettiğinde hem akünüz daha iyi şarj olacaktır hem de akü ömrü uzun olacaktır. Çünkü sülfatlaşmayı da engelleyici bir özelliği var arkadaşlar. Bu PWM şeklinde şarj ettiğinde. Bakın şimdi güneşin çok vurduğunu varsayıyorum. Örnek veriyorum, bizim şarj voltajımız, yani bizim panel voltajımız 19 volta çıktı. Bakın arkadaşlar, şarj kontrol ünitesi anlık darbeler uygulayacak. Bakın şuradan akımımızı da açalım. Tümünü açtık. Bakın hızlı şarj edebilmek için anlık mesela 6 amperlik 7 amperlik bir akımı 1 saniyeliğine verip kesiyor. Yani PWM olarak şarj ediyor. Görebilirsiniz buradan nasıl davrandığını. Yine bu ayarları yapacağım. Size bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu şekilde solar kontrol cihazımız çalışıyor. Ben şimdi panel voltajımın 15 volt olduğunu varsayıyorum. Ve şimdi solar kontrol cihazımızın menüsündeki ayarlarla devam edelim. Solar kontrol cihazında yapmanız gereken en önemli ayar şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu en baştaki menü tuşu. Menü tuşuna bir kez bastığınızda ilk gelen voltaj bizim şarj kesme voltajımız. Yani bu akü kaç volta ulaştığında bizim solar kontrol cihazımız artık şarj etmeyi kessin ve yüzdürme voltajı dediğimiz aküyü hazırda bekletme moduna geçsin. Bunu buradan belirliyoruz. Ben genelde akü ömrümün uzun olması için 13.8 volt kullanıyorum. Ancak siz bunu değiştirebilirsiniz. Genelde bunu 14 volt civarında öneriyorum ama akü ömrü açısından böyle iyi de güneş alan bir yerdeyseniz 13.8 volt bu iş için idealdir. Ben yine açıklamalar kısmında bu konuya değinirim arkadaşlar. Bir sonraki ayarımız ise diyelim ki akünüz deşarj oldu ve tekrar şarj olmaya başladı. Tekrar şarj olmaya başladıktan sonra buradan güç çıkışı alıyorsanız solar kontrol ünitesi kaç volta ulaştığında çıkışı açsın. Bunu belirliyorsunuz arkadaşlar. İkinci ayarımız bu. Üçüncü ayarımız ise en önemli ayarlardan bir tanesi. Çünkü akünüze gerçekten ciddi anlamda zarar verebilirsiniz. Akülerin dip voltajları vardır. Yani sizin kullanabileceğiniz, sizin elinizdeki akünün en fazla olabileceği deşarj voltajı bu jel aküler için 10.5 volt iken kuru tip bir akü için genelde 10.7-10.8 volt önerilir. Ama tabi biraz daha şarj edebilirsiniz. Ama sulu tip bir aküde bu 11 volttur. 11 voltun altına düştüğünüzde sulu tip bir akü artık zarar görecektir. Buradaki ayarımızdan da arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şöyle gelelim. Uygun ayara geçmeye çalışıyorum şu anda.
Bakın bu 10.5 voltluk ayarı değiştireceğiz. Menü tuşumuza uzun bastık. Buradaki artı butonuna basarak bakın bunu yükseltiyorum. Örneğin 10.7 volta düştüğünde ben artık çıkışı keseceğim. Yani aküden artık enerji çekemeyeceğim. Bu ayarı da bu şekilde yapıyoruz. Burada size göstermek istediğim önemli bir ayar daha var. Ben başlangıçta bu ayarla ilgili çok sıkıntı yaşadım. Bakın burada B ile görülen bir ayarımız mevcut. Bu B1, B2, B3 batarya tipi. Örneğin B1 dediği kuru tip akü. Şu an kuru tip bir akü kullanıyorum. Bunu kullanacağım. Balkonda ise jel akülerim var. Jel aküler için B2 ve sulu tip aküler için batarya karakteristiğinize göre B3 şeklinde ayarlayarak kullanmanız gerekiyor. Şu anda bu ayarım B3'teymiş. Hemen bunu B1 olarak değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Bakın kuru tip akü olduğu için bunu B1'e getirdik. Bu şekilde ayarlayarak kullanıyoruz. Biraz bekleseniz de zaten hafızayı alacaktır. Önemli bir detaydan daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla soru aldığım noktalardan birisi. Örnek veriyorum, 3 tane jel aküm var. Yanına bir tane sulu tip araba aküsü bağlayıp kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsiniz. Yani 3 tane jel akünün yanında bir tane araba aküsü kullanabilirsiniz. Ama araba aküsünün minimum şarj voltajı, deşarj voltajı farklı olduğu için sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Yani jel akülerinizi tam kapasite kullanamazsınız. Örnek veriyorum, jel aküleriniz biraz önce bahsettim, 10.5 volta kadar deşarj olabilir. Ama siz araba aküsünde aynı anda 10.5 volta kadar deşarj ederseniz jel aküleriniz bir zarar gelmez. Fakat araç aküsü bozulur. Bu sefer araç aküsüyle kullandığınızda ise jel akülerinizi tam kapasite kullanamazsınız. Yani benim size nacizane tavsiyem, imkanınız varsa tabii ki jel akü, ama bir yerden başladıysanız ve elinizde çok fazla akü varsa mümkün olduğunca bu tür birden fazla aküleri aynı tipte kullanmaya özen gösterin. Aynı tipte dediğim şey amperleri değil arkadaşlar. Akü tipleri, yani jel akü ise jel akü ile devam edin. Kuru tipse kuru tip, suluysa sulu olarak devam etmenizi sizlere öneriyorum. Unutmadan söylemekte fayda buluyorum. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar olacaktır. Eminim ki hemen açıklamalar kısmında bulunan link üzerinden bu ürünü satın alarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ürünü Banggood üzerinden aldık. Buradan faydalanabilirsiniz. Burada gördüğünüz bir butonumuz daha var. Bu butonda bakın buraya bastığımda bir lamba işareti çıktı ve şurada da bir lamba resmi var. Buradan solar kontrol cihazımız çıkış veriyor.
En çok aldığım sorulardan bir tanesi solar kontrol cihazından işte buradaki çıkıştan alarak mı, güç alarak mı inverter kullanmalıyım diye çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar buradaki çıkışın gücü çok fazla değil. Yani siz buralardan çıkış alıp inverter'a bağlarsanız solar kontrol cihazına zarar verebilirsiniz. Çok fazla yüklenebilirsiniz. Bu nedenle benim tavsiyem mutlaka aşırı deşarj koruması olan bir inverter alın ve inverter'ı akü kutup başlarından besleyin. Mutlaka enerjiyi akü üzerinden alın. Solar kontrol cihazınız üzerinden buradan bir çıkış alacaksanız düşük yükler için işte örnek veriyorum 15-20 wattlık yükleri buradan alabilirsiniz. Peki benim inverter'ımda aşırı deşarj koruması yok. Akülerimi nasıl korurum derseniz bununla ilgili de daha önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Eğer unutmazsam açıklamalar kısmında bu videonun linkini de sizin için paylaşırım. Böylece arkadaşlar bir inceleme videomuzu da tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuz ve bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye değin hoşça kalın. Bana destek olmak için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Satın almak isteyen arkadaşlar için de dediğim gibi açıklamalar kısmında satın alma linkini bırakmış olacağım.